Ne oldu abi? Yaralı mı? Bak şimdi millet, şimdi ben videoyu çektim ya, millet inanmayacak. Haşim abi atıyor diyecekler ama bak canlı canlı gördüler şimdi. Vallahi Haşim abi Allah sabır versin. Bak Doğan'ı bile çektim. Doğan yukarıda tepemizde geziyor. Öldü mü?
Öldü ya.
Vurdu mu? Ne yaptı buna?
Vurdu ya, düşürdü yere.
Hangisiydi bu?
Yavru kuş. Şunlardan.
Küllülerden yavru mu?
Hmm.
Ama yaşıyordu az önce ya.
Aşağıdan aldım bunu. Şu. Neresine vurdu bilmiyorum. Vurduğu yer de belli değil anasını satayım. Şuraya bak. Demin kardeşine vurdu. Şimdi bunu vurdu.
Allah Allah. Yapacak bir şey yok abi. Baksana şu hayvan.
Vuran da Şahin değil. Çerkenez.
Kelkenez değil mi? Yani kılıç kanat değil abi.
Yok yok. Çerkenez.
Vallahi korktum, iyi patlattın ha torpili.
Ha, şimdi kullanamadık.
Geçmiş olsun diyelim, ne diyeceğiz. Abi bu kenkenez başka da kılıç kanatlar da çok çoğaldı ya.
Onlar da şu anda.
Onları salıyorlarmış zaten.
Ona verdik iki tane pazar günü. Bugün verdik bir tane. Her gün bir iki bir iki veriyoruz işte. Ya seyredecek kuş kalmıyor.
Aynen, emek veriyorsun.
Uçuruyorsun, emek veriyorsun. Tam diyorsun olacak. Aha elimizdeki önümüze geliyor ama
Abi peki ben şeyi merak ediyorum. Bu Mart aylarında falan, Mart, Nisan yine mi böyle çok atmaca var burada?
yavru, yavru zamanı ya onlar için.
Mart'tan sonra azalır diyorlar ama.
Mart'tan sonra azalır. Yavrular uçmaya başlar. O zaman tek günde bir sefer avlanır.
Ben o ben o yüzden bu ayda eşe atıyorum kuşlarımı. Çıkan yavruları da Mart'ta başlıyorum kovalamaya. Alsa da bir iki tane alıyor abi.
Ya o öyle.
Ama senin burada yine de ne yaparsan yap çok alır.
Ya ben çerkenezle uğraşıyorum, atmacayı bırak.
Senin burada orman var abi, bak karşısı orman. Sana daha yakın. Yuvaları burada bak onların.
Burasının nerede olduğunu bilmiyorum da. Doğan süzülüyor.
Atmacayı çekebildim mi bilmiyorum. Çok süratli daldı. Sen de peşinden gittin şöyle. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. O görüntüyü.
Başka bir şey yok.
Toplam bu sene kaç tane kuşun atmaca yedi abi?
Vallahi sayısını bilmiyorum.
Sayısını bile bilmiyorsun yani. Abi fena terlemişsin ha, atmacanın peşine gittin ya.
Kuş tutuyoruz ama sayısını bilmiyorum. Her gün verdiğimiz de oldu. Haftada bir verdiğimiz de oldu. Bu sene yavrulardan bir şey kalmadı yani. Bir de arkadaşların verdiği yavrular da var böyle.
Ha.
Onu arkadaş ver. Dün akşam sordu, uçuruyor mu, uçuruyor mu dedim.
Ben de yavru almaya başladım şimdi. İnşallah ben de getiririm abi ya. Uçurursun burada.
Yok ya.
Atmaca alsın, önemli değil. Uçur gitsin. Acımayacaksın.
Bilmiyorum.
Ama yani benim sana getireceğim yavrular Mart'tan sonra olacağı için. Çünkü ben daha yeni eşe attım. Hani Mart gibi falan, Şubat.
Buna bak gençliği.
Ha, Kelkenez değil mi abi? Abi sen burada atmacalarla iç içe yaşıyorsun ya. Yani burası yani tabii ormanın içinde olması. Aslında biz insanlar da biraz ormanın içine doğru girdiğimiz için onların yaşam alanlarına mı giriyoruz?
Evet, öyle oldu.
Ne yapıyorsak artık.
Hayvanların yaşam alanı kalmadı ki. İçine girelim.
Şimdi avlanacak, doğada avlanacak pek bir şey de bulamıyorlar galiba. Bu buna da alışıyorlar. Kolay bu. Yani güvercin onlar için kolay, kolay bir yemek.
Şimdi şöyle, buraya benim buraya alışmalarım üvek çok olması. Hayvanları yemediğim için üvekler geliyor. Üvekler de buraya yığıldığı için onların av hayvanı olduğu için onlar bizim güvercinler de araya gidiyor.
Bu arada rahmetli kuşumuz da maalesef yerde, onu da çekiyorum bu arada. Az önce maalesef Kelkenez vurdu ona. Yine yükselttiler. Kuşlar yine yükseldi.
Evet, Bursalılar ya.
O yanındaki kırkanat siyah beyaz çok uçuruyor onu. O inseydi iyi olurdu. Kuşu yordular havada. Atmaca da kovalayınca
Bir, bir buçuk saat uçuyor ya.
inecek, yoruldu hayvan. dört yaşında he?
Neredeyse beşinci yaşına giriyor işte.
He.
Oradan aşağı inebiliyor mu abi? He. Çok hoş bir kuş ya, ayrını gör. Bari bunu verme atmacaya. <laughs>
Onu atmaca alamaz.
Alamıyorum onu.
He. O seneki aldığım yavrulardan bir tek bu kaldı zaten elimde.
He.
Bunu alamaz. Bu yanında kuş olmadı mı yüksek uçmaz.
Hop. Taklasını vurdu, girdi oraya. Bunu bir gün tek uçurursan fişeklerini çekeriz abi ya.
Çekeriz ya. İkisi de o çıkan.
Hangisi? Ha, oradaki dişisi mi? Kapının ağzındaki. Bak yan yana geldiler. Bizim İzmit'in sarı kırları ha?
Aha. Bayram kardeşimizin hediyesi onlar.
Bayramın mı?
Aha.
He, Bayram Demirel.
Aynen.
Sarı kırıcı Bayram. Fenomendir ya o. İnceden. <laughs> Kuşumuz da burada yerde yatıyor. Maalesef. Bugün de böyle oldu Haşim abi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Her günümüz böyle.
Her senin her günün böyle, doğru.
Tek bizim değil, bütün kuşçuların aynı dert. Buraya yemek veriyor.
Ama bak ben emin ol şu mahallede en çok senin buraya geliyor. En çok senin buradan kuş alıyor.
Aynen.
Sen bence burada kışın da uçurduğun için hayvanı iyice alıştırmışsın buraya.
Ya şimdi mecbur yapıyorsun. Posta posta yavrular olduğu için.
He.
Şimdi yatırdın mı bu, hatta bu kuşun uçup sökük olması lazım.
Aynen.
Kuş yağ bağlıyor. Bu sefer ne yapıyor? Şişiyor.
Ya biz de öyle olmaması için kışın uğraşmıyoruz pek abi. Yazın yaz yaza doğru hani kışın eşe atıyoruz. O on beş yirmi yavru neyse yazın da uçuruyoruz işte.
Ya aynısını biz de aynı yapıyoruz. Bende bak bir tane yavru yok.
Ee,
Yavrular çok oluyor. Den- deniyorsun, mecbur deniyorsun yani.
aynen.
Onu onunla onu onunla deniyorsun. Ne çıkacak merak ediyorsun. Sırayla uçuruyorsun. E kuş, kuş da hemen hemen eke kuş. Genç bir yavru değil.
Gerçi bu sefer ne oluyor? Öteki ona, ondan ona ondan ona sıra gelmiyor. Sıra geldiğinde böyle bu zaman denk geliyor. Şey abi.
İzmit'ten Haşim abinin kümesine geldik. Osman diyor ki Haşim abi diyor video işlerini sevmez diyor.
Ha. Doğru söylüyor. Ben sevmiyorum.
Ama on numara mekanım var. Maşallah. Sarı kır mı uçuruyorsun?
Yani kart sarı kırık yani.
Ha şu e, Bursalılar işi bozuyor biraz.
Yemlerken fırladı onlar. Onları salmıyorum normalde de.
He.
Fırladılar onu. İşi bitirdik ya.
Oo. Temizlik mi yaptın?
Ne yapıyoruz ufak ufak bir şeyler ya.
Posta kuşları falan var.
Bunlar bakıcılar. Bunlar bakıcılar da. Sonra atmaca gelir.
Sen burayı çiftliğe çevirmişsin. Atmaca geliyor değil mi buraya sürekli?
Bir günde üç tane verdim ya. Geçen pazar iki tane bir kül baldım bir Arap'ımı aldım.
Hadi ya.
He.
Benim de çikolata damızlığımı aldı dişi. Aldı mı ne yaptı bilmiyorum. Görmedim alırken ama.
Aldı. Benimkini aldı. Birini aldı. Burada ileride bıraktı ballıyı. Arap'ı da tuttu gitti aldı.
Oo. Tavukların da var.
Bizim yok yok ya. Biz hayvan.
Sen burada böyle mutlusun be abi. Şunlar insin de şu sarı kırı bir çok güzel girişleri vardı ya kuşun.
Var mı?
Ama o kuşlar onu bozuyor.
üç dört yaşında ya. dört dört beş yaşında erkek.
Erkek mi? dört yaşında bir de erkek.
He, he.
Maşallah ya güzel oynuyor yine abi.
Yavrularını atmacaya verdik bu sene işte. Uçuramadım, bize nasip olmadı.
dört yaşında bir erkek sarı kır seyredelim bakalım. beş metre oynasın bizim olsun abi. Sıkıntı yok.
Ya o kadar.
Herkes yavru uçuruyor.
Bende yavru kalmadı ya.
İşte şu kuşlar, yanındaki kuşlar bir inse onun seferlerini çekelim Haşim abi. Kuşun seferlerini çekelim. Şu kümesin bayağı abi büyük güzel.
Onu yeni yap.
Hadi inin bakalım siz.
Bir seyretti. Kafayı bir kaldırdık atmacanın ayağından. Mutlu. Şans işte. Uçuramadım. Bunlar da şimdi kaç gündür kapalı ya, uçup inmez inmezler postalar.
He, kaç günden beri kapalılar, o yüzden coştular.
Şey, pazardan pazara salıyorum onları. Bitir.
He. Ben o kuşlar uçarken şöyle bir kuşları böyle hafiften bir çekeyim bakayım.
Şey, şey, şey,
Sarı postalarım falan var. Uçmaz değil mi bunlar benden?
yok yok.
Macar var burada. Sarı postalar var. Oyun kuşları bu tarafta galiba.
Evet.
Bu kümese almışsın onları. Osman da bir tane uçuruyor ya.
Benim beyazım evet.
Beyazla kırmızının. Kırmızı erkeğin.
Maşallah. Orada bir takım eşleşmiş. Burada sarı göz var. Erkek. Postaların çok hoşuma gitti.
Burada takım bulmaya çalışıyorlar.
Ha.
Yeni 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 yeni. Siyah beyaz postalarım vardı. Onlar iyiydi de ben buradan kalkıp şarj çatıya konuyorlardı. Hepsini sattım.
Çatılara gidene yol verdim.
Ya abi çok güzel yavru bakıyorlardı ama yavruları da peşine takıp götürüyor.
Oo, kuşlar nereye gitmiş Haşim abi?
O da alçak. Aha geldi.
Atmaca mı?
Ha.
İyi, dağıttı onları.
Aynen doğru.
Çekebilir miyiz? Atmaca nereye gitti? Aa, burada.
Ne ki?
Eyvah.
Hala bırakmadı bak.
Bırakmadı bak, kuşu bırakmadı. Kuşu bırakmadı. Torpil patlattık. Aldı mı kuşu? Vallahi ben <laughs> heyecanlandım şimdi. <laughs> Torpili patlattık korksun diye. Sarıkır nereye gitti belli değil. Adam dedi zaten şimdi atmaca gelir dedi. Gördünüz arkadaşlar. Canlı canlı atmaca saldırısı İzmit'te. Kuşumuza bakar mısınız nasıl korktu? Kuşların her biri bir tarafta. Sarıkır yok. Şimdi ha, geldi kuşlar, tamam. Kuşlar geldi. Kuşlar uçuyor. Gelin bakalım, gelin. Atmaca yiyecek sizi. Allah Haşim abi koştu ama. Doğan bile şu anda havada süzülüyor. İnşallah görünür tam şu tarafta bir yerde. Sarı kırmızı da geldi. Çok korkmuş.
Şimdi ben geldim diye atmaca geldi diyecekler ama buraya sürekli geliyor arkadaşlar. Atmaca sürekli burada. Bakın hatta şu anda havada bir doğan var. Bütün yırtıcı kuşlar burada. Bakın nasıl süzülüyor. Şu ağacın tam üstünde. Burada tavuklar var, güvercinler var. Doğanın altında da kuşlarımız uçuyor şu anda.